Dövüşmeye vaktim yok. Adamlar usta dövüşçü. Yavuz'un katilleri. Gücüm yetmiyor. Ancak buradan canlı çıkmak zorundayım. Kas oranı fazla. Karaciğeri zayıf. Oraya bir vuruş yaparak en azından bu adama karşı öne geçebilirim. O benim için büyük bir engel. Köprücük kemiği. Hassastır. Pazı hatları. Gardı zayıflatır. Karaciğere sağlam bir yumruk attıktan sonra köprücük kemiğine dirsek. Bir süre yatar. Açık garda geçerek avlamalıyım.
Köprücük yeni bir vuruş. Pazı altına çift yumruk. Gardını kıracak. Gard iptal olduğu için tekmeyle saldıracak. Sağlam bir kemik darbesi. Ve diyaframa bir topuk tekmesi. Sırayla gidebilirsem üstünlük sağlayabilirim. Fazla vaktim yok. En tehlikeli düşman türü, gölgelerde saklanan ve karanlıkta hareket eden düşman türüdür. Yavuz'un bunu çok iyi yapabilen suikastçileri var. Gelmiş olmalılar. Ancak hesaba katmadıkları bir şey var. Patron, gölgelerde hareket edenleri avlayarak 5 sene geçirdi. Onun görevi herkesin korktuğu hayaletleri avlamaktı. Bu zamana kadar elinden kaçan olmadı. Az daha yaşasınlar.
Şşş. Burada adam indiriyorsun. Adam ölünce boku içerideki ölü adamın üstüne atıyorsun. Oğlum siz giderken ben geri dönüyordum lan.
Bizi buna sen zorladın. Senin için onca operasyona girmemize rağmen bize başka bir çare bırakmadın.
Patron, her ikimiz de işimizi yaptık.
Silahı ver. Yerde kalan Baybars'ın değil, senin kanın olacak Kara Yavuz.
Oğlum sen daha bebeyken ben memlekete giren Sırp, Fransız, Arnavut ajanlarıyla çatışıyordum.
Biliyorum ama bu hiçbir şey değiştirmeyecek.
Şerefli bir ölüm olsun.
Seni kendi silahımla öldüreceğim. İyi misin?
Bitti mi?
Artık her şey bitti. Birazdan polisler gelir. Ben gerekli evrakları hazırlayayım.
Patron, hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de helal et. Senelerce sınırda ya da içimizde ajanları, casusları temizledik ve onlarla savaştık. Kara Yavuz bu yolda çok kan döktü. Çok da yara aldı. Eyvallah. Ama bir o kadar da bu gücü kendi çıkarlarına kullandı. Şimdi Kara Yavuz gibi zorlu bir isimle karşı karşıya kaldık ve ondan kurtulduk. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra olduğum makamda olursam zincir dağılır.
Kara Yavuz'un yaptığı icraat ve iş konusunda kendime güveniyor ve bu sorumluluğu alıyorum. Kara Yavuz en tepedekilerdendi. Artık o makamda ben varım. Ve hepiniz artık sadece işinizi yapacaksınız. İtirazı olan?
Biz sadece yukarıdan aldığımız emirlere göre hareket ediyoruz.
Sizlerin de HK ile husumeti varsa artık istemiyorum.
Madem artık bu adam senin yanında ve bizimle beraber, artık onunla aramızda bir husumeti yoktur.
Güzel. Şimdi gidin bir süre dinlenin. Benden haber gelene kadar. Baybars ayrılmak istediği için onu öldürmek istedim. Sen karşı çıktın. Serüven başladı. Geçen sene neredeydik, şimdi neredeyiz?
Bu makam sana çok yakıştı be.
Dalga geçme lan. Bundan sonra sana çok büyük bir görev düşüyor. Ama arkanda hiç kimse yok. Ona göre.
Ben varım. Sıkıntı yok.
Bana bak. İkinci bir Karayavuz istemiyorum ha. Götün başını oynamasın.
Kara Yavuz olmam için daha çok zamana ihtiyacım var. Rahat ol. Bir süre daha rahatız. Hiç kafanı yorma.
Adamın işi gücü taşacak ya.
Abi, haberler hiç iyi değil. Belli zaten. Ne oldu? Yavuz öldü ama cesetini bulamadım.
Yavuz öldü mü? Onun gibi zeki, akıllı bir adamı nasıl tuzağa düşürdüler Orhan?
Kim yapmış Orhan, kim?
Patron ve ekibi. Ayrılmak isteyen Baybars'tan beri zaten yalpalıyorlar abi.
Fedaisi kim, fedaisi?
HK. Teşkilat için biraz fazla olmadı mı abi bunlar?
Emir komutayı bozdular. Biraz izleyelim bakalım. Kara Yavuz'un yerine kimi dolduracaklar?
Abi, istersen HK'yı alabiliriz.
Acele etme Orhan. Beni bilirsin. Biraz izlerim. Zamanı geldiğinde ziyaret ederiz. Kara Yavuz'u herkes tanır ama Kara Cevat'ı sadece Kara Cevat'ın izin verdikleri tanır.
Abi, benden bir isteğin var mı?
Kara Yavuz akıllı adamdır. Onun cesedini görmeden öldüğüne inanmam. İyi araştır.
Tamamdır abi.
Sakin ol benim. Sakin. Baybars. Baybars. Yaşayacak, yaşayacak. Bana bırak, tamam. Gitsene oğlum. Bir kere de lafımızı dinle ya. Git.
Bu hayatım boyunca benden istediğin en zor şeydi. Sen savaşırken ben hiçbir şey yapmadım.
Senin için en güvenlisi buydu.
Başaracağımdan emindim ama bu yine de koydu.
Olsun. Sonuç olarak artık bitti. Ne yapacaksın?
Kardeşimin yanına gidiyorum.
Hayırlı olsun. Git yaşa. Sakın geri dönme.
Sen niye buradasın ki? Gel benimle. Yeni bir hayatı sen de hak ediyorsun.
Ben buradan ayrılamam. Fazla suistimal etmemek lazım.
Eğer gelirsen kapım sana her zaman açık. Şunu unutma. Bu bir veda değil.
Seninle ilk ve tek dövüşümüz yarım kaldı. Bırak yarım kalsın. Yenilgiyi seven bir insan değilsin. Üzmek istemem.